Merhabalar. Bugün çok güzel bir profiterol tarifiyle karşınızdayım. Profiterol tarifimiz hamuru, muhallebisi ve çikolata sosu olmak üzere üç aşamadan oluşmakta. Şimdi hazırlamaya hamuruyla başlıyoruz. İlk önce malzemeler. Evet, şimdi profiterolümüzün hamurunu yapmaya başlıyoruz. Öncelikle suyu bir tencerenin içine koyuyoruz. Arkasından bir tutam tuzumuzu da koyuyoruz. Ocağın altını açıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz suyun. Ee, suyumuz ısındıktan sonra e, yağımızı koyuyoruz ve yağımızı eritiyoruz. Evet, yağımız eridi. Şimdi yağ eriyince unumuzu ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, yağ eridikten sonra unumuzu ekledik. Unumuzu pişirdik. Pişirdikten sonra e, ocağın altını kapatıp biraz ılımaya bırakıyoruz. Biraz ılıdıktan sonra da e, yumurtalarımızı tek tek ekleyip mikserle çırpacağız. Evet, bir beş dakika kadar ılımaya bırakıyoruz. Evet, beş dakika kadar e, ılıttıktan sonra şimdi yumurtaları eklemeye başlıyoruz. Yumurtaları tek tek e, ekleyip çırpacağız.
Evet, hamurumuz bu kıvamı aldıktan sonra şimdi artık mikseri kapatabiliriz ve hamurumuzu sıkma poşetine koyacağız. Evet, hazırladığımız hamurumuzu bir sıkma poşetiyle ya da benim gibi bir sıkma aparatıyla yağlı kağıtlı tepsinin üzerine sıkıyoruz. Evet, hazırladığımız hamurumuzu şu şekilde sıkıyoruz. Evet, ben e, ilk tepsimi hazırladım. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırına atacağım. Şu anda böyle göründüğüne bakmayın. E, fırından çıktıktan sonra göreceksiniz bayağı kabarmış olacak bunlar. Evet, gördüğünüz gibi profiterol hamurumuz kabardı ve pişti. E, şimdi fırını kapatıyoruz ama fırından almıyoruz. Fırın soğuyana kadar bunları fırında bekletiyoruz. Evet, profiterolümüzün hamuru fırında pişerken e, biz de muhallebisini yapmaya başlıyoruz. E, muhallebisini yaparken e, bütün malzemeleri koyduktan sonra ocağın altını açıyoruz. Hemen ocağın altını açmıyoruz. Öncelikle sütümüzü koyuyoruz tencerenin içine. Şekerimiz. Şöyle. Unumuzu da koyup karıştırıyoruz. Karıştırırken de ocağın altını açıyoruz. E, tereyağı ve vanilyayı da e, en son e, ocaktan almaya yakınken e, tereyağını ve vanilyasını o şekilde ekliyoruz. Evet, şimdi sütümüzü, şekerimizi ve unumuzu e, tencereye koyduktan sonra ocağın altını açtık ve karıştırmaya başladık. E, tereyağı ve vanilyayı da en son e, muhallebi artık e, olduktan sonra ocaktan almadan önce, son bir kez çevirmeden önce vanilyayı ve tereyağı o şekildeyken ekliyoruz. Şu anda değil yani.
Evet, şimdi e, sütümüzü, şekerimizi ve unumuzu tencereye koyduk, karıştırdık ve ocağın altını açtık. E, vanilya ve tereyağı en son e, bu karışımımız muhallebi kıvamına geldikten sonra ocaktan almadan önce ekliyoruz. Tereyağı ve vanilyayı. Evet, e, karışımımız muhallebi kıvamını aldı. Şimdi sıra tereyağı ve vanilyayı koymaya geldi. Şu vanilyamız, bu da tereyağımız. Bunlarla birlikte de şöyle birazcık karıştırıp tereyağını içinde erittikten sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Evet, tereyağımız da içinde eridi. Ee, ocağın altını kapattık. Şimdi muhallebimiz hazır. Sadece soğumaya bırakacağız. Evet, şimdi e, tereyağımız e, muhallebinin içinde eridi. E, biz de ocağın altını kapattık ve soğumaya bırakacağız. E, soğumaya bırakırken üzeri e, böyle kabuklanmasın diye ben mutlaka şu şekilde streç filmle üzerine tamamen kapatıp soğumaya o şekilde bırakıyorum. Size de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Evet, profiterolümüzün hamurunu ve muhallebisini hazırladıktan sonra sıra geldi çikolata sosuna. Şimdi çikolata sosunu yapmaya başlıyoruz. Ee, ilk önce çikolatalarımızı kıralım. Ocağımızın altını açtık. Kremamızı da içine koyuyoruz. Ve çikolatalarımızı kremayla birlikte eritiyoruz. Bu çikolata sosunun tarifini hiçbir yerde bulamazsınız ve gerçekten tadına bayılacaksınız. Bunu garanti ediyorum. Evet, çikolatalarımız eridi. Şimdi sütümüzü ekleyebiliriz. Sütümüzü de ekledikten sonra arkasından unumuzu koyacağız.
Unumuzun topaklanmaması için sürekli karıştırmamız lazım. Evet, unumuzu da ekledikten sonra, iyice kıvam aldıktan sonra şimdi kakaomuzu ekleyebiliriz. Kakaomuzu ekledik. Kakaomuzu iyice karışırken pudra şekerimizi de üzerine hemen ekliyoruz. Evet, kakaomuzu ve pudra şekerimizi ekledikten sonra iyice pişmeye başladıktan sonra artık altını kapatmaya yakın vanilyamızı ve tereyağımızı da koyuyoruz. Ee, en son kapatmaya yakın vanilyamızı ve tereyağımızı da ekledik. Şöyle bir iki kere karıştırdık. Artık altını kapatabiliriz. Altını kapatıp çikolata sosumuzu soğumaya bırakıyoruz. E, bu arada ben e, sütlü çikolata ile yaptım ama e, kendi tercihinize göre isterseniz e, bitter çikolatayla da yapabilirsiniz bunu. Kakao oranını daha fazla koyabilirsiniz. Bu tamamen e, sizin damak zevkinize kalmış. Evet, profiterolümüzün malzemelerinin bütün aşamalarını tamamladık. Şimdi sıra geldi sunuma. E, şu şekilde göstereyim. Şöyle hamurun içini kesiyoruz. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel olmuş hamuru. Şimdi son olarak çikolata sosumuzu üstüne döküyoruz.
Evet, profiterolümüz sunuma hazır. Herkese afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.